Evde bakım 5.097 TL, dul maaşı 5.625 TL, engelli aylığı 2.811 TL, kalem kalem zamlı ödeme takvimi belli oldu. Aile destek çocuk parası 4.358 TL oldu. Devlet ihtiyacı olan vatandaşlara sosyal yardım programlarıyla destek veriyor. Bu kapsamda yeni zamlı sosyal yardım paralarının miktarı da belli oldu. 65 yaş aylığı, evde bakım aylığı, engelli aylığı, ailelere çocuk desteği ödemelerinde yeni rakamlar açıklandı. Peki, evde bakım maaşlarına kaç TL zam geldi? Dul maaşı ne kadar oldu? İşte kalem kalem tüm ödemelere dair merak edilenler. Devlet tarafından ihtiyacı olan vatandaşlara sosyal yardım desteği sağlanıyor. Bu ay memur maaş katsayısında yaşanacak artışla bu desteklerin pek çoğuna yansıyacak. Peki, kim ne kadar maaş alacak? İşte kalem kalem yeni ödeme miktarları haberimizde. Memur maaş katsayısında %6'lık toplu sözleşme artışı ve enflasyon farkıyla oluşacak %17,55'lik artışa göre sosyal yardım ödemeleri şöyle değişecek. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş açıklamasında, memur maaş katsayısında yapılan düzenleme sonrası sosyal yardım programlarının aylık ödemelerini artırdık. Yaşlı aylığı 2348 TL, %40 ila 69 arası engelli aylığı 1874 TL, %70 ve üzeri engelli aylığı 2811 TL'ye yükseldi, ifadelerine yer verdi. Bu destekten yararlanmak için bakılan kişi başı gelir sınırı da yeni asgari ücretle birlikte yükseldi. 65 yaş aylığı için kişinin kendisinin ve eşinin gelirine bakılıyor. Kişi başına düşen gelir artık 3800 lira 77 kuruşun altındaysa 65 yaş aylığından yararlanılabilecek.